İki kat açı formülleri, eski ismiyle yarım açı formülleri. Şimdi sinüs 2x'e 2 sinüs x kosinüs x demiş. Biz bunu ispatlamaya çalışalım. Şimdi sinüs x artı y toplam formülü bir hatırlayalım. Neydi bu? Sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x. Şimdi arkadaşlar yapacağımız olay şu. Bakın sinüs 2x'i x artı x diye düşüneceğiz. Yani buradaki y yerine x'in geldiğini düşüneceğiz. Devam ettirirsek bunu, bakın sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x çarpı yine kosinüs x oldu. Yani iki tane sinüs x ve kosinüs x olmuş oldu. Ve böylece ispatını tamamlamış olduk. Kosinüs 2x'in ispatını yapmaya çalışalım. Bakın kosinüs kare x eksi sinüs kare x 2 kosinüs kare x eksi 1, 1 eksi 2 sinüs kare x diyor. Öncelikle şunu bir yazalım. Kosinüs x artı y kosinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs x çarpı sinüs y idi. Şimdi gelelim buraya. Kosinüs 2x'i x artı x diye yazalım. Yani buradaki y'yi gördüğümüz yere ne yazacağız arkadaşlar? X yazacağız. Kosinüs x çarpı kosinüs x eksi sinüs x çarpı sinüs x. Ne oldu burası? Kosinüs kare x eksi sinüs kare x. Bakın birinci gösterimi yapmış olduk. Şimdi ikinci gösterim. Yani 2 kosinüs kare x eksi 1 yapalım. Şimdi ben ne istiyorum? Kosinüs kare x, sinüs kare x varken sinüs kare x buradan kalksın. Gitsin, sadece kosinüs yazalım. Çünkü bazı sorularda öyle gerekecek. Şimdi burada şunu hatırlamamız gerekiyor. Kosinüs kare x artı sinüs kare x neydi arkadaşlar? 1. Sinüs kare x'i yalnız bırakırsak, sinüs kare x'i yalnız bırakılırsa 1 eksi kosinüs kare x olacaktır. Gelip bunu burada yerine yazarsak, bakın sinüs kare x yerine 1 eksi kosinüs kare x yazıyorum. Eksiyi dağıtıyorum. 2 tane kosinüs kare x eksi 1 oluyor. İkinciyi de hallettik. Bu da gitti. Şimdi üçüncüye bakalım. Üçüncüde 1 eksi 2 sinüs kare x var. Ve bizden ne istiyor? Kosinüs olmasın, sadece sinüs cinsinden yazın istiyor. Biz de yaparız onu. Yine nereden faydalanacağız? Şuradan faydalanacağız. Bu sefer kosinüs kare x'i yalnız bırakacağız. 1 eksi sinüs kare x olacak. Gelip bunu burada kosinüs karede yerine yazacağım. Yazdığımda arkadaşlar 1 eksi sinüs kare x gelir. 1 eksi 2 tane sinüs kare x olacaktır.
Şimdi tanjant 2x'in ispatını yapalım. Öncelikle tabii ki tanjant x artı y'yi hatırlayalım. Neydi? Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y. Şimdi tanjant 2x'i tanjant x artı x şeklinde yazarsak tanjant x artı tanjant x bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant x olacaktır. Buradan tanjant 2x eşittir 2 tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x olacaktır. Şimdi kotanjant 2x'e bakalım. Kotanjant x artı y yapacağız. Bu neydi? Kotanjant x çarpı kotanjant y eksi 1 bölü kotanjant x artı kotanjant y. Her zaman gibi kotanjant x artı x diyelim. Bakın yerine yazarsak kotanjant kare x olur. Eksi 1 bölü 2 tane kotanjant x olur. Şimdi sinüs 10 çarpı kosinüs 10, kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 var. Bakın şimdi sinüs 10 çarpı kosinüs 10. Nedir bu? Sinüs yarım açı formülüne benziyor. Ama ikisi eksik. Biz de ne yapalım? 2 ile çarpı 2 ile bölelim. 2 ile çarpı 2'ye bölersek şurası bana neyi verecektir? Sinüs 2 çarpı 10'u yani sinüs 20. Payda kaldı 2. Şimdi bakın. Burada kosinüs 20 var. Sinüs 20. O 2'yi 1 bölü 2 diye başa alalım. Çarpı kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 var. Şimdi şurayı görelim. Ne yapalım? 2 ile çarpıp 2'ye bölelim. Bakın şimdi burası ne yapar? 2 tane sinüs bakın 20 40 yapar. Yani şöyle şu 2 ile 2 çarpalım. 1 bölü 4 yapar. Burası sinüs 40 yapar. Elimizde kosinüs 40 var. Şimdi tekrar 2 ile çarpı 2'ye bölelim. Şurası bakın burası 1 bölü 8 çarpı sinüs 80 oldu. Ve olay tamamlandı. Yani hangi şık? Bursa. Şimdi elimizde kosinüs 20, kosinüs 40, kosinüs 80 var. Sinüs yarım açı yapılabilir ama eksik bir bilgimiz var. Şöyle yapalım. Kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 çarpı kosinüs 80. Şimdi burada sinüs 20 olsaydı çok güzel olurdu. Biz de ne yapalım? Pay ve paydayı sinüs 20 ile çarpalım. 2 de olması gerekiyor. Bir de 2'ye çarpıp bölelim. Şimdi ne olur? Bakın burası Sinüs 40 olur. Burada da sinüs 40 ile kosinüs 40 eşleştirilir. 2 ile çarpıp 2'ye bölünür. Buradan ne gelir? Bu 2 ile birleştirilirse sinüs 80. Bir 2'ye ihtiyacımız var. Hemen şuraya bir 2 ilave edelim çarpım halinde. Yukarısı ne olur arkadaşlar? Burası sinüs 160 olur. Şimdi toparlayalım. Sinüs 160'ım var. Aşağıda ise 8 çarpı sinüs 20 var. Sinüs 160 yerine sinüs 20 yazabilirim. Yani 180 eksi 20'den ikinci bölge olduğu için ise işaret değişmez. 8 çarpı sinüs 20 buradan da 1 bölü 8 olur. Yani Ceyhan. Kosinüs 4. kuvvetten 75, sinüs 4. kuvvetten 75 farklarını diyor arkadaşlar. Şimdi biz buradan tabii iki kare farkı yapacağız. Yani a kare eksi b kare yapacağız. A eksi b, a artı b nasıl yapıyorsak bunları da o şekilde yazacağız. Burada bakın şimdi kosinüs kare 75 eksi sinüs kare 75 olacak. Çarpı kosinüs kare 75 artı sinüs kare 75 olacak. Buraya hemen 1 diyelim. Gelelim buraya. Bu nedir arkadaşlar? Bu kosinüsün iki kat açılımıdır. Yani burası kosinüs 150 derece yapar. Bunda 180 eksi 30 diye düşünürseniz ikinci bölgede kosinüs eksidir. Eksi kosinüs 30 yapar. Buradan çarpı 1 gelir. O önemsiz. Buradan da kosinüs 30 neydi? Kök 3 bölü 2'di. Eksi kök 3 bölü 2 olur arkadaşlar. Şimdi kosinüs 4. dereceden 75 artı sinüs 4. dereceden 75. Şimdi bakın. A üzeri 4 artı B üzeri 4 olsaydı ben bunları A karenin karesi artı B karenin karesi yazardım. Sonra bu aslında nedir? Tam kare açılımının A kareli B kare tarafıdır. Şöyle yazardım. A kare artı B karenin karesi eksi 2 tane A kare çarpı B kare yazardım. Şimdi A kare dediğimiz nedir arkadaşlar? Kosinüs kare 75. B kare dediğimiz sinüs kare 75. Buradan 1 geleceğini görün. Biz burayı bulmak istiyoruz. Ve şu kaldı şimdi elimizde. 2 çarpı Kosinüs kare 75 çarpı sinüs kare 75. Bu nedir arkadaşlar? Sinüs 2 alfaya benziyor ama düzenleme yapmamız gerekiyor. Şöyle 2 kosinüs 75 sinüs 75 diyelim, onun karesi diyelim. Çarpma olduğu için bunu yazabildim. Sonra şöyle bir şey yapalım. Bakın burada içeride neye ihtiyacım var? 2'ye. 2 ile çarpı 2'ye bölelim. Şurası nedir? Sinüs 150'dir arkadaşlar. Şimdi sinüs 150 nedir? Sinüs 150 sinüs 30'dur. Birbirlerini 180 derece tamamlayan sinüsler birbirine eşitti. İkinci bölgede olduğu için. Şimdi 2'miz var. 1 bölü 2 var parantez içerisinde. Sinüs 30'dan da 1 bölü 2 gelir. Bunların bir de karesi var. Bakın 1 bölü 4, 1 bölü 16, 2 bölü 16, 1 bölü 8 gelir burada. Şimdi son durum nedir? Bakalım. Şuraya yazalım. Burayı 1 bulmuştuk. Eksi 1 bölü 8, 7 bölü 8 yapar. Yani Bursa. Şimdi dikkat edelim. X pi bölü 2, 3 pi bölü 4 arasında olmak üzere. Şimdi bu aralıklara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim sonucumuzun eksi veya artı olduğunu belirler. Yanlış şıkka yönlendirebilir arkadaşlar. Şimdi burada da sinüs x ile kosinüs x'in toplamı veriliyor. Eşittir 1 bölü 3. Bu tip sorularda arkadaşlar çok özel bir durum yoksa her iki tarafın karesi alınır. Alalım karesini. Sinüs kare x artı kosinüs kare x artı 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir 1 bölü 9. Şimdi burası ne yapar? 1 yapar. Şimdi buraya baktığımızda ne göreceğiz arkadaşlar? Sinüs 2x'i. Sinüs 2x yalnız bırakılır. 1 bölü 9 eksi 1 eksi 8 bölü 9 çıkar. Şimdi yapılması gereken hemen bir dik üçgen çizeceğiz. Bakın burasına 2x diyeceğiz. Şimdi eksi olması üçgende bir anlam ifade etmez. Çünkü üçgende uzunluklar vardır. Sinüs nedir? Karşının hipotenüsü. Burası 8, burası 9, burası kök 17 olacak arkadaşlar. Şimdi bana ne soruluyor? Tanjant 2x soruluyor. Karşının komşuya 8 bölü kök 17. Peki işaret. Şimdi bakın. X. Biz kim bulduk? 2x'i. Evet, bu aralıkta ne oldu arkadaşlar? Yani bu 2x 3. bölgeye düşer. Burası nereye gösteriyor bize? 1. bölgeye. 2x nereye düştü? 3. bölgeye. Tanjant 3. bölgeye nedir? Artıdır. Dolayısıyla cevabımız da ne olacaktır? Adana. Şimdi sinüs alfa artı kosinüs alfa eşittir k olduğuna göre sinüs küp alfa artı kosinüs küp alfa toplamının k cinsinden eşit nedir diye soruyor bize. Şimdi bakın.
Sinüsü S, kosinüsü C olarak düşünürsek S artı C eşittir K idi. Bunun her iki tarafın karesini alacağım. Karesini alırsam S kare artı C kare artı 2S çarpı C eşittir K kare gelir. Burası 1'dir. Bak S çarpı C'yi burada yalnız bırakacağım. Yalnız bırakırsam arkadaşlar K kare eksi 1 bölü 2 olacaktır. Şimdi şu açına bakalım. S küp artı C küp. Şimdi S artı C'nin çarpımı kimle? S kare artı SC artı C kare idi. S artı C K idi. S kare artı C kare 1'dir. S çarpı C'yi K kare eksi 1 bölü 2 bulduk. Şimdi buradan işlem devam ettirilirse arkadaşlar S küp artı C küp eşittir K bölü 2 çarpı 3 eksi K kare çıkar. Edirne. Şimdi 2 sinüs x eksi 3 kosinüs x eşittir 0 var. Hemen şöyle bir şey yapalım. 2 sinüs x eşittir 3 kosinüs x diyelim. Sinüs x bölü kosinüs x eşittir 3 bölü 2 arkadaşlar. Şimdi bana kotanjant 2x soruyor ama ben biliyorum ki bunun tanjant 2x ile çarpımı 1'dir. Tanjant 2x'i bulursam kotanjant 2x'i bulmuş olurum. Buradan şimdi arkadaşlar bakın burası tanjant x'e eşittir. Tanjant 2x'in açılımı neydi? 2 tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x. Yerine yazalım. 2 çarpı 3 bölü 2 bölü 1 eksi 9 bölü 4. Buradan tanjant 2x arkadaşlar eksi 12 bölü 5 çıkar. Bana kotanjant 2x lazım. O da eksi 5 bölü 12 çıkar. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa. Kosinüs 4x artı 1. Şimdi kosinüs 4x'i şöyle yazalım. Kosinüs 2 çarpı 2x. Bunu ister sinüslü yazalım, ister kosinüslü yarım açı yapalım. Yalnız benim hedefim şu, şuradaki birden kurtulmak. Ben bunu eğer kosinüslü yazarsam 2 kosinüs kare 2x eksi 1 yapar. Birler gider. Yazalım o zaman. 2 kosinüs kare 2x eksi 1 artı 1 bölü aşağıda 2 kare farkı var. Kosinüs kare x eksi sinüs kare x kosinüs kare x artı sinüs kare x. Burası nedir? 1. Bu nedir? Arkadaşlar yarım açı. 2 tane kosinüs kare 2x bölü kosinüs 2x oldu. Sadeleşmeler gerçekleşir. 2 çarpı kosinüs 2x olur. Yani Ceyhan. Kosinüs 72 eşittir sinüs 18. Bu da eşittir A. Şimdi hemen şunu yakalamanız gerekiyor. Sinüs 18'de tanjant 36 ilişkisi. Bana ne soruyor? Tanjant 36'yı soruyor. Bu nedir? Tanjant 2 çarpı 18. Yarım açı. Yani tanjant 18'den 2 tane bölü 1 eksi tanjant kare 18. Yapılması gereken nedir? Hemen sinüs 18'e bakarak bir dik üçgen çizmemiz. Dik üçgenimizi çizelim. Buraya 18 diyelim. A bölü 1. A hipotenüs 1. Diğer dik kenar 1 eksi A karenin karekökü. Gelip bunu yerine yazalım. Tanjant 36'yı bulmak için 2 çarpı tanjant 18 A bölü 1 eksi A karenin karekökü bölü 1 eksi 1 eksi A bölü 1 eksi A'nın karekökünün karesi. Buradan arkadaşlar işlem devam ettirilirse tanjant 36 eşittir 2A çarpı 1 eksi A karenin karekökü bölü 1 eksi 2 A kare çıkar. Yani Edirne. Şimdi kök 3 bölü kosinüs 10 eksi 1 bölü sinüs 10 var. Arkadaşlar kök 3'ü tanjant 60 olarak görmeye alışın. Şimdi ben hem tanjant 60 yazacağım hem de payda eşitleyeceğim. Şuraya kosinüs 10, buraya sinüs 10 gelecek. Yani şöyle olacak şimdi. Sinüs 10 çarpı tanjant 60 eksi kosinüs 10 bölü sinüs 10 kosinüs 10. Tanjant 60, tanjant 60, sinüs 60 bölü kosinüs 60 olarak yazalım. Tekrar burada bir payda eşitlemesi yapalım.
Bunu görelim isterseniz. Sinüs 10 çarpı sinüs 60 bölü kosinüs 60 eksi kosinüs 10 bölü, şuraya bakalım. 2 bölü 2 yazarsak eğer şurası da ne olur? Sinüs 2 alfadan 1 bölü 2 çarpı kosinüs, düzeltiyorum, sinüs 20 olur. Tekrar burada payda eşitliyoruz. Buraya kosinüs 60 yazacağım. Şimdi dikkat edin. Sinüs 10 çarpı sinüs 60 eksi kosinüs 60 çarpı kosinüs 10 bölü kosinüs 60 bölü 1 bölü 2 çarpı sinüs 20. Şimdi şurası kosinüs toplam formülüne benziyor ama değil. Bakın eksi var ama kosinüste eksi var. Eğer siz eksi parantezinde düşünürseniz, yani eksi kosinüs 10 artı 60 yaparsanız doğru yapmış olursunuz. Kosinüs 60 neydi? 1 bölü 2 bölü bir 1 bölü 2'miz var. Sinüs 20'miz var. Şimdi burayı toparlayalım. Eksi kosinüs 70 yaptı. Şimdi şu 1 bölü 2'ler arkadaşlar. Şimdi bu 1 bölü 2 yukarıya döner arkadaşlar. Yani şu ikisi 1 bölü 4 olur. Şimdi kosinüs 70 sinüs 20'dir. Bunlar birbirini götürür. 1 bölü 4 yukarı döner. 4 olur. Şurada bir eksimiz var. Eksi 4'tür cevap. Yani Bursa.